%1.1 olarak hedefliyoruz. %1.1. Yani bütçe açığı gelecek sene gayri safi yurt içi hasılaya oran olarak %1.1 düzeyine inecek. Bu ne demek biliyor musunuz? Genel devlet açığı daha da daralacak demek. Faiz dışı fazla daha da yüksek olacak demektir. Şimdi müsaade ederseniz 472 milyar 943 milyon lira olarak belirlenen 2015 yılı bütçe giderlerini ekonomik sınıflandırmaya göre dağılımını sizlerle paylaşayım. Personel giderleri 119.2 milyar lira. Aslında bunun içine sosyal güvenlik kurumlarına devlet prim giderleri, bu da personel gideri anlamına geliyor, 20.3 milyar lira. Yani dolayısıyla aslında biz personele yaklaşık 140 milyar lira bir kaynak aktarmış olacağız. Bunun tabii emekliler için sosyal güvenlik kurumuna verdiğimiz para buna dahil değildir. O ayrı bir konu. Bu sadece memur ve işçiler için. Mal ve hizmet alım giderleri 41.2 milyar lira. Cari transferler 176.4 milyar lira. Sermaye giderleri 41 milyar lira. Sermaye transferleri 6.8 milyar lira. Borç verme 10,5 milyar lira. Yedek ödenek 3.6 milyar lira. Faiz giderleri 54 milyar lira olarak biz öngörüyoruz. Değerli basın mensupları, 2015 yılında merkezi yönetim bütçe gelirlerini ise biz %6.6 oranında artacağını ve 452 milyar lira olarak gerçekleşeceğini tahmin ediyoruz. Bu artış oranı %10.2 olarak öngördüğümüz nominal gayri safi yurt içi hasılanın artışının altındadır. Yani deflatörümüz %6, %4'lük de bir büyümemiz var. Yani %10'un üzerinde bir nominal gayri safi yurt içi hasıla, yani milli gelir artışı öngörüyoruz. Normalde bütçe gelirlerini en az o kadar artmasını öngörebilirsiniz. Yani normalde, ama biz öyle öngörmüyoruz. Biraz daha yani muhafazakar bir tutum içerisine giriyoruz ve diyoruz ki %6.6 olarak bizim gelirlerimiz artacak. Neden? Çünkü biz vergi dışı gelirlerine biz sırtımızı dayayamayız. Bazı yıllar vergi dışı gelirleri yüksek olabilir. Onu biraz normalleştirdik. Ama vergi gelirlerini 2014 yılı sonu gerçekleşme tahminine göre %10.8 oranında artacağını ve 389,5 milyar liraya ulaşacağını tahmin ediyoruz. Bu oran aslında gayri safi yurt içi hasıladaki nominal artışa yakın. Birazcık üzerinde. Özü itibariyle bu. Görüldüğü üzere 2015 yılı merkezi yönetim bütçe gelirleri tahminimiz her yıl olduğu gibi gerçekçi ve tutarlıdır diye düşünüyoruz. Peki bu gelirlerin dağılımı nasıl? Yani bütçe gelir, vergi gelirlerinin daha doğrusu. Burada baktığımız zaman alt kalemlerini, yani vergi gelirlerinin gelir vergisi 82.3 milyar lira olacak. Kurumlar vergisi 36.1 milyar lira olacak. ÖTV 94 milyar lira olacak. Dahilde alınan KDV 44.2 milyar lira. İthalde alınan KDV 75.1 milyar lira olarak gerçekleşecek.
2015 yılında da sürdürmeye devam edeceğimiz mali disiplinle hem bütçe performansında hem borç dinamiklerinde iyileşme sağlayacağız. Bu politikalar sayesinde genel devlet açığının gayri safi yurt içi hasılaya oranını 2014 yılında öngördüğümüz %0,8 seviyesinden 2015 yılında %0,5 seviyesine çekmiş olacağız. 2017 yılında da %0,1 seviyesine gerçekleştireceğiz ama o semboliktir. İnşallah o sene belki ilk defa hangi tarihten itibaren bilmiyorum ama belki Türkiye fazlaya geçer. Nominal olarak. Faiz dışı fazladan bahsetmiyorum. Dolayısıyla 2017 yılında biz %0,1 düzeyinde genel devlet fazlası vermeyi hedefliyoruz. Yani bütçe fazlaya geçecek. Geçmişte hayal edilen bir şeydi. İnşallah bu gerçekleşecek. Şimdi bu çerçevede genel yönetim borç stoku, yani kamunun iç ve dış borcunun milli geliri oranı Avrupa Birliği tanımına göre 2014 yılında biz %33,1'e ineceğini düşünüyoruz. Ve 2015 yılında %31,8'e, 2017 yılında ise %28,5'a düşeceğini öngörüyoruz. Bu rakamları hatırlarsanız 2000'li yılların başında bir ara %80'lere kadar neredeyse dayanmıştı. %74'lere kadar en azından bizim devraldığımız nokta oydu. Bunlar brüt. Neti zaten %11 civarında şu anda borcun, devletin borcundan bahsediyorum. Türkiye'nin borcundan bahsetmiyorum. Evet, konuşmanın bu bölümünde bazı temel özelliklerinden müsaade ederseniz bahsedeyim. Yani 2014 yılı bütçesi vatandaşımıza ne getirecek? Bir kere her şeyden önce şunu söyleyeyim. Orta vadeli programda da ben ifade ettim bir soru üzerine. En büyük önceliğimiz insan. Ve bu çerçevede en büyük harcamamız eğitimde olacak. Yani iktidarlarımız döneminde biz eğitime sürekli artan miktarda ve bütçeden en çok, en yüksek payı biz eğitime verdik. Şimdi bakın 2002 yılında şöyle söyleyeyim, eğitim harcamalarının bütçe giderlerine oranı %9,4. Bu sene %18,5'a ulaştırdık. Ve dolayısıyla yani 2015 yılında bu rakam muhtemelen belki biraz daha yüksek olabilir. Yani %18,5'un altına inmez 2015 yılında. Rakamsal olarak söylemem gerekirse eğitime biz toplamda, yani üniversite ve Milli Eğitim Bakanlığı'na biz 87,5 milyar lira kaynak ayırmış olacağız. Bu bütçedeki en büyük rakamdır. Şimdi maliye en çok bütçeyi aldı falan diyorlar, öyle bir şey yok. Biz maliyenin kendi harcamaları toplam maliye bütçesinin %1'i 2'si falan değildir. Biz onu başka kurumlara vermek üzere kendi bütçemize koyuyoruz. Yani maliyenin bütçesi en büyük bütçe değil, onu bilmenizde fayda var. İkinci en önemli harcama kalemimiz sağlık harcamalarıdır. Yani bu da önemlidir. Sağlık alanında hükümetimiz döneminde çok önemli kazanımlar elde ettik. Çok büyük reformlar yaptık ve 2015 yılında da sağlık için biz toplamda Yani merkezi bütçeden ve Sosyal Güvenlik Kurumu üzerinden 80.9 milyar lira toplam sağlık harcamamız olacak. 2002'ye göre tabii bu 5 kattan fazla bir artışı ifade ediyor. Yatırım. Yatırımlar bizim için çok öncelikli. Kamu yatırımları, az önce rakamları verdim. 2015 yılında yatırım ödenekleri için 48.4 milyar lira ayırdık. Ama siz de biliyorsunuz ki yani yıl içerisinde performansımız iyi olursa, ki iyi olma ihtimali var, muhtemelen bu rakamın da üzerine çıkar. Ama şimdilik biz bu rakamı öngörüyoruz. Ve 2002'ye göre tabii ki bu 6 kattan fazla bir artışı ifade ediyor. Ama toplam kamuya bakacak olursanız, toplam kamu ne kadar yatırım harcaması yapacak? Yani kitler vesaire, merkezi hükümet işte vesaire 88,5 milyar liraya çıkmış olacak. Bu %17'lik bir artışı gösteriyor. Tarımsal destekler. Biz çiftçimize 2015 yılında da güçlü destek vereceğiz. Doğrudan destekler 10 milyar lira olarak biz kaynak ayırdık. Ama kitlerin finansmanı, diğer müdahale alımları, kredi, sübvansiyonu gibi kalemleri de dikkate alırsanız.
Evet, Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in canlı olarak açıklamalarını ekranlarınıza taşıdık. Şimdi gündemin diğer başlıklarıyla